Öksürük tedavisi, genellikle öksürüğün altında yatan nedene bağlı olarak çeşitlilik gösterir. İşte dağıtılanlara geniş bir açıklama. Nedenin belirlenmesi. Öksürük tedavisine başlamadan önce öksürüğün nedenini belirlemek önemlidir. Enfeksiyonlar, alerjiler, astım, bronşit gibi çeşitli faktörler öksürüğe sebep olabilir. Dinlenme ve sıvı tüketimi. Enfeksiyonlardan kaynaklanan öksürük durumlarında vücudu dinlendirmek ve bol sıvı tüketmek önemlidir. Bu, iyileşmeyi hızlandırabilir ve öksürüğün şiddetini azaltabilir. İlaçlar, öksürük şurupları, öksürük baskılayıcılar veya balgam söktürücüler gibi ilaçlar semptomları hafifletebilir. Ancak bu ilaçların kullanımında dikkatli olunmalı ve doktora danışılmalıdır. Alerji yönetimi, alerjik reaksiyonlardan kaynaklanan öksürük durumlarında alerjenlerden kaçınılmalı ve antihistaminikler kullanılabilir. Buhar tedavisi, buhar inhalasyonu öksürüğü hafifletebilir. Bu, buhar makineleri veya sıcak bir duş alarak sağlanabilir. Solunum egzersizleri, öksürüğü azaltmada yardımcı olabilir. Derin nefes almak ve yavaşça nefes vermek, akciğerleri güçlendirebilir. Sigara içiminin bırakılması, eğer sigara içiliyorsa, bırakmak öksürüğü azaltabilir ve genel sağlığı iyileştirebilir. Doktor kontrolü, öksürük uzun süre devam ediyorsa veya ciddi bir durumun belirtisi ise, bir sağlık profesyoneliyle görüşmek önemlidir. Gerekirse daha fazla değerlendirme ve tedavi için doktor tarafından önerilen testlere yönlendirilebilirsiniz. Unutulmamalıdır ki her bireyin durumu farklıdır ve öksürük tedavisi kişiselleştirilmiş bir yaklaşım gerektirebilir. Bu nedenle herhangi bir tedaviye başlamadan önce bir sağlık profesyoneliyle görüşmek önemlidir. Unutmayın, kendiniz ve aileniz için her zaman sağlık önemli.